Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Benim Kutay abim var. Canım Kutay abim bana ucu almış. Kendisini çok yani seviyorum. 57 ucam kaldı. Şöyle şu Royal Pass aldık. Böyle Royal Pass'ler var. Daha ucu harcamayacağım. Biriktireceğim zaten. Biriktirip öyle güzel kıyafetler alacağız. Zaten Kutay abi de bana biriktir dedi. Biriktireceğim. Çok sağ ol. Yani. Mesela yani şunları aldık, bunları aldık derken bayağı var. Bayağı bayağı var. Böyle. Hesap böyle işte arkadaşlar. Bakın ben bunu kullanıyorum. En sevdiğim o çünkü. Ha bakın yeni gözlük gibi bir şey geldi. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bu çok kötü gibi. Yani ben bunu beğenmedim. Böyle. Neyse o zaman bir tur ambar girelim. Arena. Böyle. Bir avatar yaptım kendime. Klasik. Şöyle bu benim. Şu 62 olan. Artık biriktireceğim. Artık UC harcamak yok. Çünkü Kutay bana UC harcama dedi. Sıradaki Royal Pass'i alacağız. Neyse M24'ü de al.
Team match. Let's go.
Abi sorry sorry. <laughs> Şöyle bir gerçek yüzüm. Oo hem de AVM. Aga AVM. Allah Allah. Ya of. Ben vuracaktım ya. Abi niye o kadar geriye gidiyorsun? Mal. Hadi eyvallah. Bu da kapak olsun. Şunu alayım da. Mal, mal beni nasıl vuracaksın sen? AKM'liyim, beni nasıl vuracaksın? Hayır bunlarda kafa yok ya. Oha bizim takım bayağı ilerlemiş. Uyanık. Hı? Şöyle öldürün ya. Dalın, kilimi çalın. İstediğiniz gibi çalabilirsiniz. Öyle M24 ile oynarlar işte.
Mal lan bu. Uyanık mısın? Mal mısın? Ya oradaki vuruyor aga, haksızlık ya. Beyler ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsun mal? Böyle kask alırım ben. Şimdi dürbünlü halimi görün bir de. Sıkıyorum şu anda, şey var koruması. Kaç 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 kaç. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Allah. Dedi çapı. Sık. Böyle bir aslanım AVM. AVM. Bebeğim. Eski bebeğim. Hadi be bebeğim. Bebeğim. Çıkmayacağım mı zannettin gerizekalı? Sırf keskin nişancıyla adım diye. <laughs> 8'li combo. 9'lu combo.
Team is heading to a perfect win.
Şu an var ya keskin nişancıyla oynadım diye çok vuramıyorum. Yat lan aşağı. Yat lan. Hadi. Ben mi vurdum? Sıkma lan. Oo. Bu ne lan? Merhaba. Oğlum baksana çok güzel şey yapmış. İkinciyim. You wins. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.